Merhaba Derin Medya izleyenleri. Merak serimizin ilk bölümüyle sizlerle birlikteyiz. Yanımızda İ E L Sosyal Bilimler Kulübü'nün Genel Başkanı ve P R Başkanı bizlerle birlikte.
Evet, merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. <laughs>
<laughs> Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz valla, ne olsun. E, takılıyoruz öyle yani, devam ediyoruz hayata.
İyi, güzel, takılmaya devam.
E, ben Mehmet Akif Demirel, yirmi altı dönemindeyim İstanbul Erkek Lisesi'nde. E, Sosyal Bilimler Kulübü'nün genel başkanıyım. Bu sene yine e, aynı ekiple bir çalıştay yaparak başladık. Daha sonraki sorularda zaten e, kulübü tanıtmaya devam ederiz.
Ben de aynı şekilde yirmi altı döneminden Ömer Sezgen, P R başkanıyım. Öyle. <laughs>
Evet, tekrardan hoş geldiniz o zaman. Büyük bir memnuniyet bizlere içinde sizleri ağırlamak. Çalıştay nedir demişler. Nedir Çalıştay?
Çalıştay nedir?
Ya sosyal bilimler çalıştayları, sosyal bilimler komitelerinde katılımcıların bir araya geldiği, belirli konular hakkında fikirlerini tartıştığı bir e, fikir alışverişi oluşturan, yani öyle bir ortam oluşturan aslında etkinliklerdir. Çalıştayların diğer etkinliklerden farkı aslında entelektüel anlamda Türkçe bir etkinlik olmasıdır çalıştayların. Bu şekilde tanımlayabiliriz çalıştayları.
Ya biz de Çalıştay ilk başta aslında bu soruyla başlamıştık. Geçen sene böyle bu zamanlarda kulübü devraldığımızda dedik abi Çalıştay ne? Dedi biz Çalıştay yapıyoruz. Dedik Çalıştay ne abi? Biz de böyle başladık ama işte ilerleyen zamanlarda oturuyor güzelce ve güzel bir etkinlik ortaya çıkıyor.
Çok iyi. Yani hani İngilizce etkinlikler sayısı haddini aşmış bir şekilde artmış yani. Türkçe çalışmaların olması da bence değerli yani. O yüzden tebrik edilebilir.
Teşekkürler. Teşekkürler. <laughs>
Demişler ki aynı tarihli birçok etkinlik var. Neden biz sizi tercih etmeliyiz demişler.
Ee, ben bundan kısaca bahsedeyim. Benim katıldığım çalıştaylarda ve deneyimlediğim çalıştaylarda hani üç ana maddede baktığımızda akademi, P R ve organizasyon. Her zaman hani biri ne kadar iyi olsa da diğer ikisi bence alt planda kalıyor. Ama bizde böyle bir şey yok. Ee, üçü de top seviyede olacak. Zaten gelince göreceksiniz.
Diğer etkinliklerden farkı da şimdi Ömer çalıştaylarla karşılaşmayı bir açıkladı. Ben de diğer etkinlikler hakkında konuşayım. Şöyle, her etkinliğin tabii türü farklı. Bizim de genel olarak sosyal bilimlere hitap eden, sosyal bilimlerle ilgili tüm gençlerin aslında katılması gereken, muadili olmayan bir etkinlik diyeyim. Çünkü bizim sahip olduğumuz aslında konu çeşitliliği ve komite çeşitliliği diğer etkinliklerde yok. Bu yüzden tabii okulun verdiği bir şey de var. Yani sonuçta Türkiye'nin en köklü ve en başarılı liselerinden birisi İstanbul Erkek Lisesi. Bu lisenin bünyesinde bir etkinlik hazırlayınca da tabii diğer etkinliklerden doğal olarak bir farkı oluyor.
Ya kısaca diyor ki İstanbul Erkeğe gelin abi. Yani görün en azından.
Şimdi bu konuda ben de tarafsız bir yorum yapabilirim belki. Hani dedim ya İngilizce etkinliklerin sayısı çok arttı. Ama bunun yanında hani biz aslında Türkiye'de olduğumuzu ve Türkçe konuştuğumuzu bazen unutuyoruz galiba. Yani gerçekten Türkçeyi düzgün konuşmak aslında çok önemli bir değer. Bence bu yüzden sosyal bilimler çalışma, çalıştaylarına, İ E L özelinde demiyorum, genel olarak diyorum.
Biz de İ E L özelinde diyoruz.
<laughs>
<laughs>
Tamam, İ E L'le başlangıç yapın ama başkalarına da bakın yani. Bence bun-, aynen,
Yani
Yakınken gelin.
bunlara da önem verin bence. Ömer Sezgen otistik mi demişler.
bu soruyu Ömer'in cevaplaması daha doğru sanırım.
Yani bu soruyu ben artık cevaplamak istemiyorum. Bu bana <laughs> genelde soruluyor. <laughs> Yani <laughs> arkadaşlar öyle demeyin ya.
Üzün. Tamam yeter hadi.
<laughs> Sen, ya
Otistik misin sen söyle. <laughs> Ya otistik değil, ben otistik bir davranış görmedim şu ana kadar. Ee, bize değilken otistik olabilir ama bizim yanımızdayken otistik değil yani bu şekilde.
ya aslında yeri geldiğinde otistik olabilirim yani. Duruma ve mekana göre. Aslında eğlendirmek amaçlı biraz otistik gibi davranıyor olabilirim ama normal değilim ya.
Tamam ona <laughs>
Vallahi değilim.
Evet.
Otizmli arkadaşlar lütfen yanlış anlamayın bunu. Biz, biz otizmin farkındayız ve saygı duyuyoruz.
Buradan Koton'a selam olsun.
Ve herkes eşit, evet.
<laughs>
Deneyim sayısı başvurunun kabulü için ne kadar önemli bir faktör mü sizin için demiş. Öyle mi?
Ben kısaca söyleyeyim. Arkadaşlar deneyim e, tabii ki de önemli ama deneyime ya ben çok kötü şeyler gördüm. Özellikle mesela Cal Sport Fest yazmış eleman ya. Ç- Dedik çalışlarla ne alaka ya? Saçma saçma şeyler.
Olay burada cal, cal olması değil.
Yok estağfurullah ya.
Yok yok, spor fest olması yani. Öyle bir şeyimiz yok yani.
<laughs>
E, deneyim tabii ki bir kriter bizim için ama deneyimin niceliğinden çok e, niteliği bizim için önemli. Ama deneyimim yok diye alınmayacağım diye bir şey de yok tabii ki. Onun deneyim dışında değerlendirdiğimiz bazı faktörler de var. İşte katılım motivasyonu olsun, etkinliğe gelme amacınız olsun, komite hakkında bilginiz olsun. Tabii ki bunları da değerlendiriyoruz. Ama deneyimi daha yüksek olan arkadaşlar özellikle bu sosyal bilimler anlamında daha kolay seçiliyorlar diyebilirim.
Evet, bir de zaten bizim amaçlarımızdan biri Çalıştay'ı sevdirmek. Yani sıfır deneyiminiz var diye Çalıştay hakkında gelmemezlik yapmayın. Belki başka de- deneyimlerimiz de önemli olabilir ama tabii Cal Sport Fest yazmazsak sevinirim ya. Sport Fest bir deneyim değil yani.
Ama e, tabii ki yeni, yani herkesin ilk deneyimi olsun da istiyoruz ama bunun bir dengesini kurmamız lazım. Çünkü etkinliğimizin ortamdaki kaliteyi de e, belirli bir düzeyde tutmamız lazım. Yani tecrübeyi belirli bir düzeyde tutmamız lazım dengelemek adına.
Evet.
Diğer sorumuz her etkinliğe gelen artık bizim alıştığımız bir soru. Social için ne planladınız? Var mı social?
Abi social var ama sürpriz olsun diyorum ben. Aynen. Bir de genelde bazı kişilerin de sadece social için e, başvuru attığını da biliyorum. Atın abi, çok güzel olacak. Gelin ama sürpriz olsun.
Ha, sadece social için başvuruyorsanız yine de başvurun, hani memnun olacaksınız.
Abi aynen. Başvurun.
Değerlendiririz yani.
Ya zaten deneyimleri vardır diye düşünüyorum. Olmasa motivasyonu güzel tutun. Abi gelin. Ama social için geliyorum yazmayın. <laughs>
Konuşmacılar kimler demişler. Bu konuşmacılardan kasıt şey herhalde, bu açılış ko- konferansında konuşmacılar.
Aynen.
Yani tamam, doğru anlamışım.
Evet. <laughs> Konuşmacılarımız şöyle olacak ki cumartesi ve pazar olmak üzere iki tane açılış konuşmamız olacak ve cumartesi öğleden sonra Akif açıklasın bundan sonrasını.
Evet. E, üç konuşmacımızın ilki cumartesi günü sabah açılış konuşmacımız Yusuf Leblebici. Kendisi İstanbul Erkek Lisesi mezunu. Aynı zamanda şu an Sabancı Üniversitesi'nin rektörlük görevini yürütüyor. Cumartesi öğleden sonra Habertürk'te araştırmacı gazeteci olarak görev yapan Mehmet Akif Ersoy gelecek. Cumartesi günü kapattıktan sonra da pazar günü sabahında e, Profesör Doktor Ahmet Taşağıl gelecek. E, kendisi Mimar Sinan Üniversitesi'nde rektör yardımcısı. Aynı zamanda İslam öncesi Türk tarihiyle alakalı yaptığı araştırmalarla e, alanında saygın bir akademisyen. Bu şekilde.
Evet. Aynı zamanda da Mimar Sinan'ın tarih bölümü başkanı.
Evet.
Aynen.
Nitelikli konuşmacılar bu arada, ben onayladım. <laughs>
Aa, onayladı, onayladıysan çok teşekkür ederim. <laughs>
Son bir ayda üç.
Bir sonraki sorumuza devam ediyorum. Şehir dışı katılımcılar için konaklama imkanı olacak mı? Olursa nasıl olacak gibi bir soru var.
Maalesef işte şehir dışından katılan katılımcılarımız için pansiyon imkanı olmayacak. Akif ekleyeceğim şey.
E, tabii ki katılım alıyoruz şehir dışından. Bir önceki çalıştığımızda da almıştık ama daha çok kendi ulaşım ve konaklama imkanlarıyla geldiler katılımcılar. E, bu etkinlikte de yine aynı şekilde e, şehir dışından tabii ki katılım alıyoruz ama maalesef pansiyon e, imkanımız yok.
Son zamanlarda her etkinlik türünde olduğu gibi çalıştaylarda da sayı olarak bir artış oldu. Sizin diğer çalıştaylardan farkınız ne olacak?
Biz bu soru evet cevapladık.
Kanka, biz bunu cevaplamadık mı ya?
Demişler ki aynı tarihli birçok etkinlik var. Neden biz sizi tercih etmeliyiz demişler. Ee, ben bundan kısaca bahsedeyim.
Kabuller ne zaman açıklanır demişler.
Ee, kabuller ne zaman açıklanır? Güzel soru. Yaklaşık etkinlikten iki hafta önce başvuruları açıklayacağız.
Red ve kabul e, mailleri atılmış olur yani.
Aynen. Erken ve normal başvuru aynı anda açıklanacak. Böyle belirteyim.
Sponsorlarınız var mı?
Yok ya, ben kendi cebimden karşılıyorum bütün etkinliği.
Hayır şu an. <laughs> Biz gönüllülük
<laughs>
Şunu artık anlayın. Bu, de, bu devirde sponsorsuz etkinlik yapılmıyor arkadaşlar.
Katılımcı parası bile almayacaktık aslında dedik ama yetmedi cebimizdeki para.
Biz bağışlarla yapmayı planlıyoruz ama yetmedi <laughs> bağışlar, o yüzden.
Ee, tabii var. Ee, örnek vermem gerekirse vereyim mi?
Ver.
Evet, tamam. Kızılay ve e, Haribo falan böyle. Senin de ekleyeceğin varsa.
Yani sponsorumuzdan birkaçı yeterli yani.
Ha, zaten detay vermenizi istememişler. Vermek size kalmış.
E, tabii ki sponsorumuz var.
Sponsor var ya.
Soruya gerek yok.
Maden, maden suyu değil mi? Yani şey, şey kan, kan bağışı.
Abi. <laughs> Sizi orada öldüreceğimiz için komitelerde yani.
Kamyon kamyon getirecekler, böyle kan alacaklar.
Şey, her katılımcının kan vermesi zorunda falan. <laughs>
<laughs> üç yüz lira artı kart. <laughs>
Bu kadar kısa bir dönemde iki çalıştay nasıl yapabildiniz?
Güzel soru. E şöyle aslında ilk çalıştayı bizim biraz daha işi kavramamız açısından yapmıştık. Çünkü yepyeni bir kadromuz vardı hem organizasyon açısından hem akademik açıdan. Bu çalıştayın aslında bu konuma gelebilmesi için bir önceki çalıştaydaki tecrübelerimizi kullanacağız. O yüzden de hani e, zamanı iyi yöneterek aslında zamana yayarak hem sponsorlar hem e, akademik içeriği e, bu şekilde başardık yani. Başaracağımızı başaracağız yani bu şekilde diyebiliriz. Evet.
Evet. Ha, bir de bizim e, ekibimiz bayağı düşük, küçük yani.
Yani hmm. Bak mesela bir önceki etkinlikte ben akademi başkanıyım, tamam mı?
Kayıtta mı ha?
Hem akademi başkanıyım, hem genel başkanım, hem psikoloji komitesi başkanıyım.
Baya gayet bu arada daha iyi ya.
<laughs> Böyle iki gün bitti, kafam şişti böyle, artık o kadar çok yoruldum ki.
Aynen.
Hani adam yok çünkü.
Ama bu hani hem sizin gelişiminiz için süper bir şey hem de gerçekten şey koordinasyon ve hani iletişim bakımından bayağı rahat bir şey.
Tabii tabii. Şu an mesela hepimiz her işteyiz. Hani Ömer P R'da ama finansa da bakıyor. Ben mesela akademiye de bakıyorum, organizasyona da bakıyorum. Organizasyoncu finansa da bakıyor falan filan.
Daha daha iyi bence.
Öyle güzel.
Aynen, mesela ben P R başkanıyım. İlk seferde benim altım yoktu. Yani P R başkanı ve P R başkanı.
<laughs> Hep o kadar.
<laughs> Birkaç kişi dışarıdan getirmiştik, o kadar.
<laughs>
P R'da bizi ne bekliyor demişler.
Abi, abi ben P R ekibimden çok memnunum.
Allah onu Ömer açıklasın ya.
Hepsine selam olsun.
Evet.
Tek tek Ee, söylemek gerekirse yani gerek yok. Hepsi hepsine selam olsun. <laughs> Ya ben varım, ben varım.
P R <laughs> o kadar hazırlıklar falan da yapılıyor öyle.
<laughs> Yok gerçekten e, dışarıdan da getirdiğim arkadaşlarla e, P R'ımız çok güzel bu sefer. P R'da bize güzel şeyler bekliyor.
Tam özet olarak sıkılmayacaksınız galiba.
Abi sıkılma ihtimaliniz yok. Zaten social deck olarak çok güzel olacak. Breaklerde de sıkılmayacaksınız. Gelin abi.
Ödüllü oyunlar olacak mı demişler. Ben dur ödülü tahmin edeyim mi? Kızılay Maden Sitesi. <laughs>
Aa, ödüllü oyunlardan ziyade bence şeyden bahsedebiliriz. Komite birincileri ve ikincisi. Bundan bahsedebiliriz. Bunun devamını sen.
Evet, yani şeyler dışında P R etkinliklerine tabii ki hediyeler olacak. İşte sponsorlarımızdan gelen işte, e, çikolatadır, kektir, bilmem içecektir gibisine olur ama tabii ki Kızılay Maden Suyu'nu herkese dağıtacağız. Yani öyle bir ödüllü bir etkinlik olmayacak. Ama onun dışında daha hediyelerimiz daha büyük yani. Akademik anlamda da komitenin en aktif katılımcısına ve, e, en iyi rapor yazanlarına, yazan iki kişisine aslında bir hem plaket takdimimiz hem de sponsorumuzdan gelen ödüller oluyor. Geçen çalıştayda mesela birincilere güneş gözlüğü sponsorumuz vardı. Güneş gözlüğü vermiştik.
Ali'ye selam olsun.
Evet, Ali Serhat Alay'a selam olsun. O şekilde. Bu etkinlikte yine benzer ödüller dağıtılacak yani tabii ki. Çekilişler de olacak onun dışında.
Güneş gözlüğü gerçekten bayağı iddialı bu arada.
Güneş gözlüğü güzeldi harbi ya. Ben kıskandım biraz.
İyiymiş. Sırf güneş gözlüğü için katılır.
<laughs> Aynen karaoke, kara, karaoke falan da yapmıştık.
Parasını çıkardı yani arkadaşlar.
Onlara da bir şeyler vermiştik.
Evet, karaoke birincisi falan.
Aynen.
Oo, kara jüriler.
Ben, ben. <laughs> Abi, abi, P R başkanı, sonra P R ekibimiz.
P R ekibi.
<laughs> Aynı zamanda bizi güzel bir konserde bekliyor küçük.
Kocaman.
Onun da infosunu verin. Ben söyleyeceğim. <laughs> Evet. Şaka değil bu arada. Gerçekten.
O zaman son soruyla sizlerleyim.
Evet.
Kavram neden benlik?
Abi kavram neden benlik? Ben böyle yüzeysel bir geçeyim. Bir önceki <laughs> bir önceki çalıştığımızın konusu ötekiydi.
Bu cümle bile benle başladı onun.
Dedik ne yapalım, ne yapalım düşündük. Dedik ne yapıyoruz abi? Dedik neden benlik yapmayalım? Sen devamını getir bence.
Yani şöyle aslında daha öncesinde, e, irade, kibir gibi kavramları düşündük ama bunların hepsinin toplandığı aslında benlik temasını belirledik. Çünkü benin içinde her şey vardır. Yani ego da vardır, kibir de vardır. E, bunlar da aslında, e, sosyal bilimler alanlarında çok rahatlıkla işlenebilecek temalar. <clears throat> Bir de onun dışında bu, e, iki çalışta yaptığımız için bu senede aslında bu diğerinin devamı gibi. Hani öte, bir öncekinde öteki temasını işledik. İşte ötekinin psikolojisini işledik atıyorum psikoloji komitesinde. Şimdi benin yani benliğin psikolojisini iş-, işleyeceğiz. Bu anlamda devamı açısından, devamı niteliğinde diğer çalıştayın güzel bir tema olduğunu düşünüyoruz.
Evet, aynı şekilde on tane farklı komitemiz olduğu için hepsinde işlenecek bir konuya ihtiyacımız vardı. Ve yani tek tek alt başlıklara baktığımızda hepsi işlenmiyordu bence. Dediğim gibi benlik hepsinde işlenebilen bir konu. Ee, bir önceki çalıştığımızın konusuyla da zıt bir terim olması bizim seçmemizde ana faktörlerden birisi oldu.
Merak serimizin ilk bölümünün sonuna geldik. Bugün sizlerle birlikte İ E L'i ağırladık. Teşekkür ederiz.
Evet, bize, bize ağırladığınız için bize teşekkür ederiz tabii ki de.
Gururdu bizim için.
Ee, çok teşekkürler.
Ee, şimdi kanal takipçileri. Dün baktık yüzde seksen sekiz, pardon, yüzde yüzde yetmiş sekiz nokta sekiziniz abone değilsiniz ve yine de izliyorsunuz videolarımızı.
Şuradan abone olabilirsiniz.
Şu... Ulan ben bunu hep demek istemişimdir. Oha diyorum da görüyordum. Nereden abone? Şuradan şu video, şuradan şuna, şuradan şu like, <laughs> şuradan Fırat'ı...
Kartlar çıkacak şuralardan şöyle.
<laughs> Tam şuradan çıkan butonla abone olmayı unutmayın. Ee, şuradan da bir yerden like atın. Bu arada ben bir yarım saat önce uyandığım için sesim baya kötü. Onun için özür dilerim sizden. <laughs> Bunu da belirteyim. <laughs> Tamam.
Sonuç olarak ama hepinizi etkinliğimize bekliyoruz. yirmi yedi yirmi sekiz Nisan'da. E, takvimlerinizi boşaltın.
Evet abi, aynı şekilde e, şuradan şuradan bir yerden I L S B K'yı takip etmeyi unutmayın.
Evet. İ L S B K'nın Instagram hesaplarını, şeylerini, evet her türlü takip edin.
bin beş yüz takipçiye ulaştık. iki bin yapalım onu bence etkinliğe kadar. Böyle bir amacımız var. Teşekkürler.
O zaman görüşmek üzere.
E, iki açılış konuşma, konuşmamız olacak. Ve ben bu şöyle çok takıldım ya. Tekrar alabilir miyim? Ha, evet, sen tekrar bana verdin, evet. Ahmet Taşal, e, Türk... <laughs> Evet, Ahmet...
Türk.
<laughs>
<laughs> Ahmet Taşağıl.
Evet. <laughs> Niye böyle yapıyorsun abi? Dur bekle, evet. Ahmet... <laughs> Yapma, dur bir dakika. Sen...